Sevgili konuklar, şimdiki yarışmacımız Mehmet Cem Tanlar. Merhaba. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Cem diyeyim lütfen.
Can diyelim.
Cem.
Cem.
Evet.
Evet, Mehmet Cem Tanlar. Genellikle Cem diye hitap ediyorlar size.
Lütfen.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Ben de iyiyim. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben uzun seneler özel sektörde yöneticilik yaptım, elektronik sektöründe. Şu anda bir süredir danışmanlık yapıyorum bazı şirketlere.
Çok güzel. Yarışmayı izliyordunuz hep.
Yarışmayı izliyordum, evet.
Ben de bir katılayım dediniz.
Ben de bir deneyeyim dedim kendimi. Çocuklar da çok istedi.
İyi yaptınız.
Böylece geldik.
Evde yarışırken nerelere kadar çıkıyordunuz?
Vallahi 125'e geldiğim oldu, 250'yi zorladığım oldu.
Oldu.
<laughs>
Sağa solu karıştırmadan.
Evet, evet. Evet.
Kimle geldiniz?
Oğlumla geldim.
Evet, Levin. Hoş geldin, tanıyalım seni.
22 yaşındayım. Bilgi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümündeyim. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz, biz de başarılar diliyoruz. Hazır mısınız?
Teşekkürler. Hazırım.
Yarışma başlıyor. İlk sorumuz Cem Bey. Daha çok eskiden şekerliklere yaldızla kaplanmış çikolataların yanına hangisi konulurdu? A. Akide şekeri. B. Leblebi şekeri. C. Badem şekeri. D. Lokum.
Bunu seyirciye soralım.
Sayın seyirciler, Cem Bey size soruyor. Daha çok eskiden şekerliklere yaldızla kaplanmış çikolataların yanına hangisi konulurdu? A. Akide şekeri. B. Leblebi şekeri. C. Badem şekeri. D. Lokum. Süremiz 10 saniye. Seyircilerimiz %95 C diyor Cem Bey.
C. Badem şekeri son kararım.
İkinci sorumuz. Otlatılmaya çıkarılan koyunların ve ineklerin boynuna hangisi takılarak kaybolmamaları sağlanır? A. Çan. B. Tasma. C. Düdük. D. Künye.
A. Çan son kararım.
Üçüncü sorumuz. Soba borularının kıvrılan kısımları nasıl ifade edilir? A. Bilek, B. Omuz, C. Kol, D. Dirsek.
D dirsek son kararım.
Dördüncü soru. Burun, dil, yüz gibi parçalar hangisine aittir? A. Ayakkabı, B. Şapka, C. Gözlük, D. Çanta.
A ayakkabı son kararım.
Beşinci sorumuz. Zümrüt gözlü sözüyle gözlerine iltifat edilen birinin göz rengi hangisidir? A. Mavi, B. Yeşil, C. Siyah, D. Kahverengi.
B yeşil son kararım.
Başka hangi rengi düşündünüz?
Aslında başından beri yeşil düşündüm ama bir daha bir bakmak istedim.
Sağlam olsun. Altıncı sorumuz geliyor.
Teşekkürler.
Eskiden elektrik dalgalarını ileten bir telle, şimdi ise uzaktan kumandayla yarışmacıların bir makineye bağlı oldukları spor hangisidir? A. Sumo, B. Polo, C. Eskrim, D. Halter.
C eskrim son kararım.
Cem Bey, baraj sorusu geliyor ve sesli bir soru. Önce dinliyoruz.
Tamam.
Sana gitme demeyeceğim, üşüyorsun, ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim, gene de sen bilirsin.
Kendi sesinden dinlediğiniz bu şiir hangi şaire aittir? A. Atilla İlhan, B. Özdemir Asaf, C. İsmet Özel, D. Cemal Süreya.
Sana gitme demeyeceğim, üşüyorsun, ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim, incinirsin. Sana gitme demeyeceğim ama gitme. Lavinia, adını gizleyeceğim, sen de bilme. Lavinia, sana gitme demeyeceğim, üşüyorsun, ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim, incinirsin. Sana gitme demeyeceğim ama gitme. Lavinia, adını gizleyeceğim, sen de
Süre bitiyor.
Atilla İlhan son kararım.
bilme. Lavinia, sana git.
Emin olmadınız, çok beklediniz. Ben kullanacaksınız zannettim.
Evet.
Sağlık olsun.
Peki.
Mutlu günler, güzel günler dilerim.
Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Burada. Şimdi.